Evet, son günden herkese günaydın. Son gün diyorum çünkü yarın dönüş olacağı için yarın çok fazla bir şey çekeceğimi düşünmüyorum. Ama bugün dolu dolu gezeceğiz. Eyfel Kulesi'ne gideceğiz öncelikle. Bugüne, bugüne bırakmak istedik. Hava biraz daha güzel, önceki günlere göre biraz daha ılık bir hava var. İlk gün malum çok aşırı soğuk olduğu için bazı yerleri tam istediğimiz gibi gezemedik. O yüzden ilk başta Galeries Lafayette'e gideceğiz. Orada e, gidemediğimiz terasa çıkacağız. Terasa eğer tabii ki yine kapalı değilse terasa çıktıktan sonra oradan ineceğiz ve kruvasanlarımızı alıp e, TUİLERİES Bahçesi'ne gideceğiz. Daha sonra Eyfel Kulesi'ne doğru geçeceğiz. Ama bugün hava biraz daha güzel. E, çok aşırı soğuk yok. Güzel bir gün bizi bekliyor. Zaten yarın da dönüş yolculuğumuz başlayacak. Çok yakın zamanda da karlar biraz daha e, azaldığı zaman da İsviçre turumuza başlayacağız. İsviçre turumuzu maalesef bu sefer yapamadık. Sebebi de yollar, evler, her şey karla kaplandığı için. Evet, hadi gidiyoruz. Evet, terasa geldik. Biraz merdiven çıktık, o yüzden yoruldum ama bu manzaraya kesinlikle değer. Şöyle göstermek istiyorum size. Karşımızda Eyfel Kulesi. Muazzam. Muazzam. Harika. Kesinlikle değer. Lafayette'in en üst katındaki terasta. Şöyle ben kamerayı çevirip size bir göstermek istiyorum. Yani şu mimari. Yani olağanüstü. Tamamen sizi geçmişe götürüyor mu? Evet, sizi tamamen geçmişe götürüyor. Şöyle şimdi çevireceğim. Ama şöyle tekrar <laughs> göstereyim. Çok güzel bir manzara. Bakar mısınız? Şimdi biraz sonra bununla alakalı, şu e, solda gördüğünüz yerle alakalı bilgi alacağım. Şu karşıda şimdi Eyfel Kulesi zaten biliyorsunuz. Böyle insanlar terasta hem fotoğraf çektiriyorlar hem manzaranın tadını çıkarıyorlar. Şimdi ben birkaç kişiye sorayım. Şu karşıdaki mimari nedir? Tam manasıyla öğrenip ondan sonra size bununla alakalı bilgi vereceğim. Evet, bu arkamızda gördüğümüz yerle alakalı bilgiyi aldım. Şöyle göstereyim. Opera Garnier'miş. Şimdi ben kamerayı tamamen oraya çevireceğim ve size bilgiyi vereceğim. Hem siz izleyin hem de bilgiyi ben size vereyim. Evet, karşıda gördüğünüz yer Paris'in ünlü yapılarından biri Opera Garnier'dir.
Fransız mimar Charles Garnier tarafından yapıldığı için ismini zaten kendi soy isminden vermiş. Hiç de egoist bir insan değilmiş. <laughs> bin sekiz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında tasarlanmış arkadaşlar burası. Neo barok tarzıyla dikkat çekiyor. Bina Paris'in en ikonik yapılarından bir tanesidir. Hem opera hem de bale performanslarına hala ev sahipliği yapıyor. Yapının üst kısmında barok heykeller ve detaylı süslemeler göze çarpıyor. Bakın şu üstteki kısımları söylüyorum. Altındaki binalar çevresindeki Haussmann dönemi Paris mimarisiyle uyum içindedir. Şöyle göstereyim. Alt taraftaki dükkanlarla alakalı söylüyorum. Aynı zamanda da burada etrafta da Paris'in genel panoramik bir görüntüsü var. Üstteki çatılar da zaten Fransızın, yani Fransızların klasik çatılaşmış çatılarından, gelenekselleşmiş çatılarından e, oluşuyor. Güzel mi? Evet güzel. Tek bir tip. Bina, ya bu binada çok fazla girmek için sıra beklemek lazım. Çok fazla zamanımız olmadığı için ben girmek istemedim. Ama içindeki yerle alakalı da bilgi aldık. İç mekanında çok büyük avizeler, freskler ve mermer merdivenler var. Bu çok fazla ünlüymüş. Zaten internetten de biraz araştırdım. Ünlü. Paris'e gelen turistler için en popüler yerlerden bir tanesi. Zaten herkes gidiyor ama ben ondan ziyade şimdi biraz sonra şu karşıdaki Eyfel Kulesi'ne gideceğim. Evet, dün gittiğimiz Sacré-Cœur Bazilikası'ndan sonra en dikkat çeken yerlerden, tabii ki Eyfel Kulesi'ni saymıyorum. Zaten o dünyaca ünlü. Yerlerin bir tanesi bu Opera Garnier'dir. Dün çok fazla merdiven çıktık ama ve merdiven indik ama burası asansörle çıktık. Sen biraz e, en üst katta biraz merdiven çıktık ama muhteşem. Evet, şimdi kruvasanlarımızı almak için, burası biraz da soğudu. Kruvasanlarımızı almak için aşağıya ineceğiz. Değerli izleyenler, şöyle göstereyim ben. Evet, şu an TUİLERİES bahçesine geldik. Şöyle görseli size göstermek istiyorum. Şöyle tam arkamızda ileride önceki gün gittiğimiz Louvre Müzesi var. Biz kahvemizi ve çay lattemizi aldık. Ben çay latte içiyorum, çok seviyorum. Tam şöyle arkada görüyorsunuz büyük dönme dolap, meşhur dönme dolap. Ve şu anda kahvaltımızı yapacağız. Kruvasanımızı aldık. Ve kahvelerimizi, çay lattemizi aldık ve içeceğiz. Şöyle göstereyim ben size. Ve siz de eğer yolunuz Paris'e düşerse ücretsiz bir şekilde kahvaltınızı yapabileceğiniz şöyle sandalyeler e, kullanıma bırakılıyor. Kimse de almıyor. O yüzden çok güvenli bir yer. Tavsiye ediyorum. Evet, biz çok acıktık ve artık kahvaltı zamanı.
Şu anda Paris'in en meşhur yerlerinden olan Tuileries Bahçesi'ne gelmiştik. Şimdi de en meşhur, e, ikonikleşmiş görsellerinden biri olan dönme dolaptayız. Sizin için bindim. Normalde ben yükseklik korkum çok fazla var. Ama sizin için bindim. Ve size bunu göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Harika bir manzara. Şu an sallanıyorum. Bende biraz korku var ama e, umarım bir şey olmaz. Sanmıyorum olacağını. Paris kendini rezil etmez düşürerek. Değil mi? <laughs> Şu an en tepeye çıkmak üzereyiz. Birazcık korku var mı? Evet var. Evet, burada dönme dolabın yanında Noel pazarı kurulmuş. Şöyle göstereyim ben. Burada güzel alanlar var. Alışveriş yapmak isteyenler için. Tabii ki daha çok Hristiyanlar için e, her şey düzenlenmiş. E, burada oyun alanları var. Ben burada hatta kızımı da şey, tramboline bindirdim. Dönme dolabın e, kişi başı maliyeti on beş euro. Bilginiz olsun gelmek isterseniz. Burada hatta ben şöyle çekmek istiyorum. Sıcak şaraplar var. E, her türlü yiyecek içecek var. Burada Noel Baba için de bir alan yapılmış. Orada fotoğraf çek- çekilebiliyorsun. Hatıra olarak çıktısını alabiliyorsun burada anında. Burası güzel, evet. Ee, burası bayağı güzel. Eğer Paris yolunuz düşerse yılbaşından önce buraya mutlaka uğramalısınız diye düşünüyorum ben. Evet, şimdi dönme dolaptan çıktık. Şanzelize'ye doğru ilerliyoruz. Şöyle dönme dolabı arkamıza alalım şöyle. Evet. Tekrar bir caddeye çıktık. Yürüyoruz. Bakalım Şanzelize'de bizi ne karşılayacak? Neyle karşılaşacağız göreceğiz. Modanın başkenti Paris'te modanın merkezine doğru ilerliyoruz. Şanzelize'ye.
Bir ablamız burada spor yapıyor. Burası yan, yan kısmımız bisiklet yolu. Burada bisiklete çok önem veriyorlar. Evet, şimdi çok farklı bir yere geldik. Yol üzerinde şöyle göstermek istiyorum. Evet, hemen burayla alakalı bilgi vereceğim ben size. Evet, şimdi Paris'in en ünlü meydanlarından biri olan Place de la Concorde. Oradayız. Şimdi buradaki solda dikili taş var. Burası da önemli noktalardan bir tanesi. Antik Mısır'dan getirilmiştir ve on dokuzuncu yüzyılda Place de la Concorde'a yerleştirilmiştir. Yaklaşık üç bin yıllık olan dikili taş orijinalinde Mısır'ın Luxor Tapınağı'na ait. Buradaki çeşmeler ise Place de Concorde'un simgelerindendir. Meydanda iki büyük çeşme bulunur ve bunların Paris'in ünlü çeşme mimarisinin örneklerindendir değerli izleyenler. Ve arkada da zaten Eyfel Kulesi'ni görüyorsunuz. Şimdi oraya doğru gideceğiz biraz sonra. Şimdi böyle yeşillikli güzel bir parkın içinden geçiyoruz. İnsanlar böyle oturuyor, zaman geçiriyor. Arkada da yine tarihi bir bina. Size göstermek istedim, bilmiyorum ya. Güzel bir yere benziyor. Evet, şimdi Zafer Takı'na doğru gidiyoruz. Burada birçok mağaza var. Buranın en meşhur e, caddelerinden bir tanesi. Alışveriş merkezleri var. Küçük küçük e, yerler var. Türkiye'de de buna benzer yerler oluyor. Güzel mi? Evet, güzel. Ee, burada da bazı çalışmalar oluyor. Belediyenin yaptığı çalışmalar oluyor. Yollarda tıkanıklık oluyor. Ama biz tabii yürüyerek gelmeye çalışıyoruz. Çünkü amacımız zaten gezmek. Dönerken daha çok metro kullanıyoruz. Metro ağı çok fazla gelişmiş zaten. Öyle yani. Şöyle ben size göstermek istiyorum. Caddeye ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi Longchamp'e geldik. Burada çok güzel çantalar var. Üstünde ismini de yazdırıyorsun. Ee, biz bir tane aldık. Eşime aldık bir tane <laughs> maalesef. Ve üzerine isim yazdıracağız bakalım. İzin verirlerse isim yazılış anında çekeceğim sizin için. Evet. Şu anda Şanzelize'de, Longchamp'te çantamızı aldık. Çantaya özel ismimizi yazdırdık. Şimdi çıktık. Ve doğru Eyfel'e doğru gidiyoruz. Bakalım bizi neler karşılayacak. Göreceğiz. Evet. Eyfel'den önce Zafer Takı'na varacağız ama ben size e, dikkatimi çeken bir şey var, onu göstereceğim. Şimdi çocuklara bakar mısınız? Evet, hepsi eğitim alıyor şu anda. Yolda yürüme eğitimi alıyorlar. Küçük yaşta eğitiyorlar ve sesi çıkarıyorlar. <laughs> İlginç, güzel. Hoşuma gitti. Louis Vuitton'un mağazasının yanında harika bir otel var. O da Louis Vuitton'un oteli. Şöyle göstereyim. Dış kaplaması, her şeyi çok harika. Şöyle biraz daha önden çekmek istiyorum sizin için.
Bakar mısınız otelin dış kaplamasına? Benim çok dikkatimi çekti. Çanta gibi, kasa gibi bir e, görünüm vermişler. Sizin de görmenizi isterim. Ve karşıda Zafer Takı ağaçların arasında. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Oradan sonra Eyfel'e gideceğiz. Ondan sonra yavaştan günü bitireceğiz ve tatilimizi bitireceğiz değerli izleyenler. Arkadaşlar Zafer Takı'nın orada çok aşırı sıra vardı. Biz de çok zaman öldürmek istemedik. Zaten aynı şey. Önceki günde gitmiştik zaten. O görsellerini de kullanacağım ben. Size göstereceğim. E, Zafer Takı arkamızda. Zaten insanlar da burada fotoğraf çekiyor. Tam burası fotoğraf çekmek için ayarlanmış bir yer. Harika bir e, turizm şehri yapmışlar. Hem modanın başkenti hem turizmin başkenti diyebiliriz. Şimdi doğru Eyfel Kulesi'ne. Evet, güneş de açtı. Hafif de olsa. Tam da Eyfel Kulesi'nin arkasından açtı. Görebilir misiniz bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Arkamızda Eyfel Kulesi, onun arkasında güneş ve altımızda da Sen Nehri'nin o bölgedeyiz. Evet, şimdi karşıya geçeceğiz. Arabaların şey olmasını bekliyoruz. Evet, şimdi karşıya geçiyoruz. Ee, ve Eyfel Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Hem bu tarafta çok muhteşem bir manzara var. Şöyle. Hem de şöyle harika bir manzara var. Sen Nehri'nin ileri doğru, yukarı doğru gidiyor. Ben çok sevdim burayı. Karşıda büyük ihtimal bir kilise. Ama <laughs> Hint, Hintli mimariye benzemiş açıkçası. Bakalım yanına geçersek inceleriz. Şu anda Eyfel Kulesi manzaramız bu şekilde. Muhteşem bir görsel şölen diyebilirim ben. Harika görünüyor. Hadi daha yakına gidelim. Evet, Eyfel Kulesi'nin o mıntıkaya geldik. Bakın arkadaşlar. Şöyle karşıya geçeceğiz şimdi. Ve sağ olsun arabalar zaten Avrupa'da, İtalya'da aynı şekildeydi. Dubai'de de aynı şekildeydi. Fransa'da da aynı şekilde. Yola çıktığınız an zaten bütün arabalar size yol veriyor. İnsanlar burada. Ya çok aşırı kalabalık mı değil. Ama manzara çok güzel. Evet arkadaşlar. Eyfel Kulesi'nin arka tarafındaki bu yürüyüş yolu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Kışın etkisi, ağaçları vurmuş, yapraklar yere dökülmüş, harika bir ortam. Hemen arkamda Eyfel Kulesi, böyle çekiyorum. Kadraja neredeyse zor sığıyor. Ve arkada da böyle binalar kendi doğal yapılarını kullanmış. Evet, böylelikle de e, Frans, Fransa gezimizin sonuna gelmiş olduk. Burada bitiriyoruz. Çok yakın bir zamanda yeni bir yola çıkacağız. Yeni bir yer keşfedeceğiz. Bu gezimizde mutlaka İsviçre'ye gitmek isterdik ama yollar kapandığı için, her tarafı kar bastığı için gidemedik maalesef. İptal etmek zorunda kaldık. Çok yakın zamanda da gireceğiz. Kendinize iyi bakın.